Arkadaşlar merhabalar. Ben Atmaca Dedektör'den Muharrem. Evet sevgili arkadaşlar, yine test sahasına geldik. En son çıkarmış olduğumuz Süper Pulse X2 3D hem görüntüleme sistemi hem de dedektör arkadaşlar. Şimdi burada 75 santim uçurtma başlığımız var. Burada yine aynı cep sahamız olduğu için yine 20'ye 30, diğer videolarda zaten ölçümlerini falan hepsini yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bu dedektör daha derinden algılıyor arkadaşlar. Şimdi bunların şu anda plakemizi abi bir göster. Yine 20'ye 30 aynı şekilde bunların zaten ölçülerini yaptık. Bu cebimizde 1.95. Bir de orada bir yine böyle 100 TL'ye yakın bir böyle ufak güveç kabı gibi bir kabımız var. Onu da 1 metre 1 metreye bir cep testini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi evvela şimdi arkadaşlar cihazımız açık. Şu şekilde stabil cihazlarımıza diyorum yani çok mükemmel arkadaşlar. Şöyle çok bir alanımız yok. Herhangi bir şeyde ötme falan yapmıyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. İlk önce 1 metre olan şu 1 metreye şey yapalım. Cebe koyalım o 1 metre olan paramızı. Şimdi arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok net bir şekilde algılıyor. Abi sen onu şu tam öterken bir şey yap onu, çek onu abi. Hatta yani başlığı da kaldırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Tamam, çekebilirsin. Aynı şekilde ben sabit tutarken abi aynı parayı yine koy. Para olsun. Yine şey olan paralarımız olsun. Aynı ben yine sabit tutarken şöyle yavaş yavaş, hatta şu anda algılıyor zaten arkadaşlar. Algılamaya başlıyor. Abi aynı şekilde bir alır mısın onu? Evet arkadaşlar, çok rahat bir şekilde arkadaşlar. 1 metreden yani 1 metreden de şöyle biraz daha fazla da görebilir ama dediğim gibi işi abartmıyoruz arkadaşlar. Net aldığı bölge 100 TL'ye yakın bir 1 TL, işte 50 kuruş bir paramız var. 1 metreden çok net alıyor 75 başlıkla. Şimdi arkadaşlar burada bir de 20-30 bir bakır plakemiz var. Bunu da arkadaşlar 1.95 beni de şaşırttı işin gerçeği. Şimdi şöyle birebir başlığımızda denemek istiyorum ama şimdi 75'likten bunu 1.95'ten aldıysa şimdi öyle bir cep yani 2,5 metreye yakın bir cep hazırlamamız lazım ki arkadaşlar 1 metrelik başlığı deneyelim yani. Hüseyin abi onu bir koyarsan 1.95'e. Şöyle ben bir daha geçeyim şöyle. Net görünsün abi. Şöyle herhangi bir cihazımızın tepkimesi yok. Hatta başlığı da çok rahat bir şekilde sallıyorum. Evet abi, onu 1.95'e aynı şekilde koy abi.
Evet arkadaşlar, çok net bir şekilde yani beni de şaşırtıyor. Abi ben şöyle başlığı hiç oynatmadan aynı şekilde metali oradan aynı şekilde hiç oynatmadan abi. Yani bu yani şöyle başlığı da biraz normalde havaya tutuyorum arkadaşlar yani. Yani tutmak zorunda kalıyorum. Çok net yani. Şöyle ben sabit tutarken abi sen bir şöyle bir daha şey yap. Sabit ben tutayım onu. Hatta biraz daha da geri geleyim abi. Hı. Evet. Aynı hiç oynatmadan tekrar onu bir al abi. Hiç oynatmıyorum. Evet arkadaşlar, yani bu ceplerimizi zaten diğer videolarda 1.95 şimdi birebir başlığı denemek, yani ona şimdi arkadaşlar bir cep hazırlamam lazım. Çünkü bunu yani 75 santim başlıkla 1.95'ten 20-30 bakır plakeyi çok rahat bir şekilde gördü. Bir de abi bir orada bir tasımız vardı 17 santim olan. 17 santim olan, evet, onu da 1.40'ta da alıyor arkadaşlar. Biz onu yine denedik ama şöyle bir saniye abi. Ben şöyle bir şey yapayım. Heh, şöyle tekrar bir gezdireyim abi. 1.40'a bir koyun abi. Şimdi bunu da arkadaşlar 1.40'tan rahat bir şekilde algılıyor. Abi aynı böyle tutarken sen bir aynı şekilde şöyle bir şey yap. Arkadaşlar yani burada yanlış anlamayın. Başta da biraz kaldırıyorum yani, böyle bayağı bir şey var yani. Başlığı kaldırıyorum yani. Şu anda başlığımız stabil. Şimdi Hüseyin abi tekrar ben şöyle sabit tutarken abi sen tekrar 1.40'a bir koy bakalım. Aynı bu şekilde abi, şey etmiyorum. Aynı şekilde oradan alabilirsin abi. Evet. Aldığı zaman kesiyor arkadaşlar. Abi onu 1.60'a bir deneyelim mi? Yani 1.60'a denemedik ama 1.60'a bir deneme yapalım onu abi. Sen 1.60'a bir koy bakalım. Abi aynı şekilde bir al bakalım. Evet, biz 1.40 dedik ama onu da 1.65 diye yanlış değilsem ölçüm, evet. Yani 1.95, 1.40, bir de 1 metre cep testi vardı. Evet, o 17'ye 17 santim tası da arkadaşlar 1.65'ten rahat bir şekilde alıyor. Şimdi arkadaşlar bunu belli bir seviye, yani topraktan bir 5-6 santim başlığı, yani toprağı da hepten stabil yapıyoruz ama orada biraz derinlik kaybı oluyor. Yani biraz daha hani sens ayarını falan düşürmemiz gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar 1 metrelik uçurtma başlığını ona ayrıyetten bir 2,5 metre, 3 metreye yakın bir cep hazırlayacağız arkadaşlar. Orada deneme yapacağız. Çünkü bunu şimdi denemenin bir anlamı yok. Bunu zaten 75 başlıktan rahat bir şekilde gördü. Şimdi bunun arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyorum. Şimdi bunun 3D çekimini de arkadaşlar anlatmaya çalışacağım ikinci videoda. Onu da arkadaşlar hemen bu videonun peşinde yayınlayacağım arkadaşlar. Şu anlık arkadaşlar görüşmek üzere diyeyim.